Herkese selam. YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bayağı heyecanlıyım. Böyle konuşmalı ilk YouTube videom olacak. O yüzden hemen kahvemi yaptım ve videoya geçelim istiyorum. Defterime de notlarımı aldım. Bugün bana çok sorusu gelen Bali'ye nasıl gittik, neler yaptık, bütün her şey kafanızdaki bütün soruları cevaplayacağım. O yüzden hatta notlarımı da aldım. Bana sorduğunuz soruları da tek tek yazdım. Bu videoda hepsinden bahsedeceğim. Hatta belki de fiyatlardan da birazcık bahsetmiş olurum ki kafanızda az çok böyle otursun istiyorum. O zaman ilk soruyla başlıyorum. Şimdi herkesin ilk sorusu bana turla mı gittiniz oluyor. Şöyle biz turla gitmedik. Gün gün plan yaptık. Yani bir ay öncesinden karar verdik zaten gitmeye. Ve gün gün planımızı oluşturduk. Kaç gün kalmak istiyoruz falan vesaire diye. Bir kağıda normal oturdum ve hepsini gün gün yazdım. Biz toplamda 10 gün kaldık. Yani tatilin en pahalı kısmı uçak biletinizi almanız oluyor. Uçak biletlerini aldık ilk başta. Şöyle biz ilk gidişte aktarmasız gittik. Dönüşte Filipinlere gidip oradan aktarmalı bir şekilde geldik. Filipinler havaalanına indik ve orada kapsül odalarda, kapsül otellerde kaldık. Kişi başı 100 dolar veriyorsunuz ve kapsül otellerde kalabiliyorsunuz uçuşunuza kadar. Bir 10 saat falan orada bekledik aktarmalı uçtuğumuz için. Ama bana kalırsa aktarmasız uçmanızı tavsiye ederim. Çünkü 10 saat orada bekleyip tekrar 12 saat boyunca uçuşunuz zaten uçakta böyle sıkış pıkış gidiyorsunuz ve ayaklarınız kopmuş vaziyette oluyor. Bana kalırsa aktarmasızı tercih edin derim. Ben dün kontrol ettim ben bu videoyu çekmeden önce. Aktarmasız uçuş gözükmüyordu. Ama siz bir daha tekrar şansınıza denk gelirse bakarsınız. Ama hepsi aktarmalıydı dün benim baktığım kadarıyla. Birazcık kahvemden de alayım. Sonrasında Booking üzerinden bizi alması için taksi kiraladık. Pasar'dan Ubud merkeze gitmesi için 15 euro kadar ödedik. 1,5 saat sürüyor. İner inmez böyle bir sıcak havanın etkisinde kalıyorsunuz ve çok güzel bir his. Burada daha Mayıs ayında kışken geldiğimizde zaten çok çok soğuktu. İkinci soruda otelleri nasıl ayarladınız? Şimdi otelleri de şu şekilde ayarladık. Biz ilk 5 gün bir gezelim, bütün adayı turlayalım dedik. Ve tam merkezde bir otel bulduk. Pertiwi Bisma 2 idi otelde. Yürüyerek gidebileceğiniz bir konumda her yer. Böyle Ubud'un tam merkezindeydi. Havuzlu doğası, buz tarliçeler dev gibi müthişti yani. Hatta onlardan eve alıp getirmek istedim ama işte sadece avokado getirebildim. Avokadoları müthişti. Yani giderseniz ilk deneyeceğiniz şey o olsun. Bizde şu kadarlık avokadolar orada şöyle ve tatları müthişti. Buraya getirdim. Babamlara falan da tattırdım. Bayıldılar gerçekten. Bilsem bir kasa falan alıp gelirdim yani o derece.
Sonrasında bir 5 gün kadar da ya da 4 gün mü tam hatırlayamıyorum. Tanah Dewa Resort'te kaldık. Burası da gerçekten çok kaliteli bir oteldi. Yani müthişti ve otelden zaten son günler çıkmadık. Sabahları yoga dersleri vardı, spor salonuna gidebiliyorsunuz. Akşam yemeklerini orada yiyebiliyorsunuz ve gerçekten güzeldi de. İlk otel biraz daha orta kalitede bir oteldi ama bu Tanah Dewa dediğim otel gerçekten çok güzeldi. Oraya da bakabilirsiniz. Toplamda otellere ödediğimiz ücret şu şekilde olmuş. İlk otelimizde 5 gün 173 dolar öderken diğer otelimizde 700 dolar ödemişiz ama gerçekten iki otel birbirinden apayrıydı. Dediğim gibi ilk oteli biz yürüyerek her yere gidebileceğimiz için merkezi bir noktada seçtik. Hiç otelde kalmadık gibi bir şey yani. Ama diğer otelde biraz daha dinlenip o tatilin tadına varmak istedik. Sonra havuz manzarası çok güzeldi. Instagram'dan da beni takip ederseniz zaten çok güzel reels'lar çektim. Oradan da görürsünüz. Ülkeye girişte vize istemiyorlar. Kapıda vize alıyorsunuz. Bu da 35 dolara tekabül ediyordu. Gitmeden önce sağlık sigortası da yaptırmışız biz. Yani bu da biz çok pimpirikli olduğumuz için <laughs> sağlık sigortalarımızı hep yaptırıyoruz. Bu da size tavsiyem. Hani yaptırırsınız yaptırmazsınız bilemiyorum. Biz yaptırmış olduk. İletişim konusuna gelirsek iletişim şu şekilde yaptık. Havaalanının çıkışına doğru bir sürü stand oluyor böyle. Size uygun hattı tercih edebiliyorsunuz. Biz ikimiz de ayrı ayrı Sabiş'le birlikte hangisi uygunsa bir hat aldık ve telefonlarımıza taktık. O şekilde devam ettik. Şimdi size gün gün yaptığımız bütün planlardan bahsedeceğim. İlk gün gider gitmez motor <laughs> kiraladık arkadaşlar. Hatta ilk bir yürüyerek çıktık, merkezi gezdik. Sonra dedik ki burada kesinlikle motor kiralamamız lazım. Zaten arabayla gitmek her yere çok zor. Araba da çok uygun. Bu arada Grab diye bir uygulama var. Onu indirip bizdeki bu bir taksiler gibi o bulunduğunuz konuma çağırabiliyorsunuz. O şekilde de gidebiliyorsunuz. Araba da çok uygun fiyatlı. Motor da çok uygun fiyatlı. Motoru kiraladık. Günlük 4 dolar vermişiz. Biz gittiğimiz güne kadar her gün kiraladık. İlk başta 4 gün kiralayıp ondan sonra vazgeçtik. Dedik ya her gün kiralamamız lazım. Zaten Sabiş motor kullanıyor. Ehliyeti de vardı ama ehliyet istemediler. Pasaport numaranızı verip de alabiliyorsunuz. Hatta ben de kullanmayı denedim. Arkama oturdu Sabiş. Hadi hadi kullan dedi. Bir kullanmayı denedim. Gerçekten çok güzel. Hele ki Bali manzarasında sürmek muhteşem bir şey. Kesinlikle motor kiralayın diyorum. Bu arada kask takmazsanız da ceza yazıyorlar direkt tak diye çevirip. Bize çok denk gelmedi. Ben böyle bir iki reels çekip sonra hemen <laughs> taktım zaten kaskı, hiç çıkartmadım. Bu arada motor için benzin çok ilginçti. Pet şişelere koyup böyle sokakta satıyorlardı. Biz hiç oradan almadık. Hep benzinliğe gittik aldık ama gerçekten bu da dikkat çekici bir şeydi. Su gibi yani çok çok uygundu fiyatı benzinin orada. Bu arada söyleyeceğim her yere girişler ücretli. Tam olarak giriş ücretlerini ben de Sabiş'te hatırlamıyoruz ama en pahalısı sanırım filleri gördüğümüz kısımdı. Orası bir tık daha dolarla giriyordunuz ve Daha uçuk fiyattaydı. Onu söyleyeyim ilk başta. Bu arada Endonezya rupisine çeviriyorsunuz bütün paranızı. Orada böyle banklar falan oluyor. Şehir merkezinde girip dolarınızı verip çevirebiliyorsunuz. İsterseniz havaalanında da çevirebilirsiniz. Biz yüklü miktarda çevireceğimizi havaalanında çevirdik. Böyle az 100 dolar, 50 dolar çevireceksek de onu da banklarda çevirdik. Bu Ubud merkezdeki küçük banklarda. Çok çok güvenmezseniz o banklara, çünkü yüklü miktarda çevirip böyle saymanız falan çok güvenilir olmuyor ortamlarda. Çünkü para sayıcı makinaları yok. Direkt elden böyle sayıp veriyorlar. Yani küçücük yerdi zaten. İsterseniz havaalanında yüklü miktarda bozdurup dönüşte de tekrar Endonezya rupisini dolara çevirebilirsiniz. Gidebilirsiniz. O şekilde de yapabilirsiniz. Elinizde paranız kalmamış olur. İlk gün Monkey Forest'a gittik. Çok güzeldi. 7 dolar vermişiz. Bak onu hatırlıyorum. 7 dolar verip maymunlarla fotoğraf çekiniyorsunuz. Maymun selfie'leri yaptık. İlk defa bir maymuna ve file dokunmuş oldum arkadaşlar. Çok güzel bir histi. Kültürleri çok değişik. Çünkü her gün böyle çiçek sunumları oluyor. Şöyle bir şeye koyuyorlar ya da atıyorum böyle bir ne derler, böyle bir şeye doldurup böyle içine tanrılarına o şeyleri hediye etmek için götürüyorlar omuzlarında böyle. Çok tuhaf, değişik bir şeydi. Bunların hepsini görmek isterseniz beni Instagram sayfamdan takip edebilirsiniz. Bali diye öne çıkardığım bir hikaye var. Orada her şeye, her ayrıntıya tek tek değindim ama burada genel olarak hani ne yaptık, ne ettik, uzun bir video kalıcı olarak kalmasını istedim ve hani bana sürekli Instagram'dan sormayıp bu videoyu açıp izleyip sorularınızın cevabını almanızı istedim. Sonra biraz dinlenmişiz, yemek yemişiz, vakit geçirmişiz derken işte meyveleri aldık vesaire, motorla turladık, Ubud'u bir gezdik derken gün bitti zaten, çok yorgunduk. İkinci gün Rice Terrace Tegallalang diye bir pirinç tarlası var. Oraya gittik. Yani muhteşemdi manzara vesaire. Zaten Bali'nin doğası o kadar güzel ki yani resimlerime bakmanız lazım bunu anlayabilmeniz için. Ben sadece gün gün nerelere gittik, neler yaptık onu anlatmak istiyorum size. Neyse oradan çıkıp orada birkaç tane fotoğraf çekildik. Şöyle oraya gittiğinizde de çok bulamazsanız zaten insanlar o kadar sıcaklar ki her şeyinize yardım etmek istiyorlar. Çok güler yüzlüler. Yani ben hayatımda bu kadar sıcak insan görmedim. Ya hem bu kadar hani fakir düzeyde bir ülke olup da bu kadar mutlu olmaları beni gerçekten çok etkiledi. Çok çok iyi insanlardı yani. Bilmiyorum. Hatta bir kere şöyle bir şey oldu.
Ben şu Bali'nin klasik çiçekleri var ya, onlardan böyle çok sık göremiyorsunuz. Ağaçların üstünde var. Yani illa düşeni herkes topluyor. Tam motorda servise giderken yerde böyle kocaman bir çiçek gördüm ve hani döndüm onu koşa koşa gidip almaya <laughs> çalıştım servisi durdurup. Küçük bir kız çocuğu gelip bana öyle koşa koşa çiçeği verdi. Orada bittim. Yani bu anı hiç unutamıyorum. Öyle yüzüme güldü falan. Çok tatlıydı. Hatta bizi ne zaman görseler motorun arkasında böyle hello falan yapıyorlar ve ben de böyle çok mutlu olarak onlara cevap veriyorum. O kadar güzel insanlardı ki. Hala böyle şey gibiyim. Rüya mı acaba, gerçekten gittik mi gitmedik mi falan diye kendimi arada bir böyle storylerimi izleyerek tatmin ediyorum. <laughs> Çok güzeldi. Yani gerçekten bir hayalimi gerçekleştirmiş oldum. Böyle çok ben sıcak ülkelere gidip böyle tatil yapmak, oraları gezmek, görmek daha çok hoşuma gidiyor benim. Daha böyle huzur doluyorum. O yüzden unutamayacağım bir andı benim için. Neyse, devam ediyorum. Her günün akşamı mesela Starbucks'a gittik. Starbucks dünyanın en yeşil Starbucks'ıydı arkadaşlar. Böyle oturuyorsunuz, bir terası vardı. Oradan böyle <laughs> maymunlar bütün sokakta. Zaten maymunlarla göz göze gelmemeniz gerekiyor. İlk başta biz de çok korktuk ama üstümüze binip böyle çıktılar. Hatta önümde böyle kucağımda kavga bile ettiler. <laughs> Yani ne yapacağımı şaşırdım ama gerçekten onlar da çok tatlıydı. Akşam yemekleri de çok güzeldi. Suka Espresso diye bir yer var. Sabah akşam oradan yedik diyebilirim size. Çok güzeldi. Birkaç kere değiştirdik. Oraların isimlerini de dediğim gibi Instagram'dan bakarsınız. Sonra Pura Tirta Empul diye bir yere gittik. Sabiş'in en çok gitmek istediği yer. Burada Baliler bu tapınağa aurayı ve ruhu iyileştirmek için geliyorlarmış arkadaşlar. Kutsal suya giriyorsunuz. Bu da Malukat arınma ritüelini gerçekleştiriyorsunuz. 30 tane su borusu var böyle. Tek tek ondan geçiyorsunuz. Geçerken de içinizden dileklerinizi dileyerek tam hatırlamıyorum. Orada üstümüzü başımızı giydik ve hani oraya girmeden önce birini buluyorsunuz bu arada. Çok ilgililer. 100 bin Endonezya rupisi veriyorsunuz. Hani fotoğrafınızı çekiyor. Bir fotoğraf çekiyorlar. Yani inanılmaz. Yani bir de telefonumu verdim ve onunla çektiler. Böyle sinematik modda. Sanki <laughs> gerçekten profesyonel bir kamerada çekilmiş gibi çektiler bizi. Şok oldum ona da. Bayağı geliştirmişler kendilerini fotoğraf konusunda. Neyse, o 30 suda hortumundan başınızı böyle sürekli geçirip yıkıyorsunuz. Dilekler diliyorsunuz. Üç kere bir şey söylüyorduk. Onu unuttum. Sabiş'e de sormadım ama öyle orada sizi yönlendiriyorlar yani anlayacağınız. Oradan çıktık. Fil parkına gittik arkadaşlar. Fillerle fotoğraf çekilip yemek yedirebiliyorsunuz. Onları yıkayabiliyorsunuz. Çok güzel böyle bir çelenk var. Fil hortumuyla alıp böyle kafanızda çelengi geçiriyor. Öyle bir reels'ım da vardı. Onu paylaşmadım ama çok güzeldi. Yani ilk defa bir file dokundum. Yemek yedirdim. Müthiş bir histi. Fil parkından da çıktıktan sonra merkezde gezdik, vakit geçirdik o gün. İkinci otelimize geldik sonrasında.
Bu otelde de yüzdük vesaire, yemek yedik derken ertesi gün sabah Bali'nin meşhur şelaleleri var arkadaşlar. Biz Ubud merkeze en yakın olana gitmeyi tercih ettik. Diğerleri çok uzaktaydı. Biraz da Serpiş rahatsızlanınca biz de hani dedik ki yakın olan yerlere gidelim. Suwat Waterfall'a gittik. Orada işte Bali kokonatı yiyeceğiniz çok güzel bir alan var. Böyle fotoğraf çekilebileceğiniz. Şelalenin önünde çekiliyorsunuz. Şelaleye girip çıkabiliyorsunuz. Çok güzeldi. Yani suyu vesaire buz gibiydi ama bu şelalelerden sadece biri. Bali zaten şelaleleriyle de meşhur bir yer biliyorsunuz. Biz dediğim gibi en yakın olana gittik. Orası da gerçekten çok güzeldi. Sonraki gün benim bir hayalim daha gerçekleşti arkadaşlar ve okyanusa gittik. Hint Okyanusu'na ilk defa orada yüzeceğiz diye yola çıktık. Ubud'dan Kuta'ya doğru gidiyorsunuz. Aslında hani şöyle de yapabilirdik. Son gün hani Kuta'da da kalabilirdik. Öyle yapanlar da çok var ama Ubud her noktaya çok yakın olduğu için biz Ubud'da kalmayı tercih ettik. Her yere motorla gideriz dedik. Öyle de yaptık gerçekten. Çıktık, motorla gezmek o kadar keyifli ki. Sabah çıktık. 1,5-2 saat falan sürüyor motorla da bu arada. Gittik, bastım, gerçekten en yumuşak kumdu arkadaşlar. Aslında hava kararmadan oradan geri döndük. Böyle bir tam unuttum adını plajın. Gidebileceğiniz çok güzel kokteyl barlar vesaire var. Zaten şemsiye altında kiralıyorsunuz. Bir şemsiye iki işte şezlong kiralıyorsunuz. Ne kadara kiraladığımızı hatırlamıyorum ama o da yine çok uygun fiyatlıydı. Yani Bali'de gerçekten her şey çok uygun fiyatlı. Sonraki günlerde de otele döndük. Çorba içerek tatilimizi bitirmiş olduk. Öyle gezdik, eğlendik. Yani gerçekten hayalimdi Bali tatili benim. İlk önce hani böyle hep Bali'ye gitmek istiyordum ve bir anda oldu. Hani bir ay içinde karar verip uçak biletlerimizi alıp gitmiş olduk. Umarım siz de gidersiniz ve orada çok güzel vakit geçirirsiniz. Doğasıyla, yeşiliyle, böyle yeşile, maviye o kadar doyuyorsunuz ki ve hava 40 dereceydi. Çok güzeldi. Yani buraya döndüğümüzde donduk mesela. Sadece bir sweatshirt'üm vardı üstümde. Burada hava 5-6 derece falandı Mayıs ayında. Ben aslında Mayıs ayında değil, bir anda bir ay önceden karar vermeseydik ki bu sene Ocak ayında gitmeyi planlıyordum. Hani burada kış, orada yaz yaşarız diye ama hiçbir fark olmadı. Çok güzel bir his. Hani kıştan yaza geçip böyle o his gerçekten müthişti. 12 saat yola değeceğine inanıyorum. Gerçekten gidebileceğiniz en güzel tropikal ülkelerden, adalardan biri.
Bizim bu şekilde geçti. Ben de bir hayalimi daha gerçekleştirmiş oldum. Size de buraya kalıcı bir video bırakmak istedim. Çünkü bana aylar geçse de çok soru soran oluyor. O yüzden böyle kalıcı bir video bırakmak istedim. Bütün sorularınıza umarım cevap vermişimdir. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere. Kanalıma <laughs> abone değilseniz abone olmayı ve beni desteklemek isterseniz Instagram'dan, TikTok'tan yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. <laughs> Bu da su içiyor lıkır lıkır şu an. Bu şekilde bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Çok öpüyorum. Hoşçakalın.